Yani Ali İmran suresinin 185. ayet-i kerimesinde ve daha başka ayet-i kerimelerde insanoğlunun bu dünyada daimi kalamayacağını her şeyin sahibi olan Cenab-ı Hak ilan ediyor. Aslında şimdi hatırıma geldi. Bir ara böyle zihinden geçti, üzerine düşünmemiştim.
Buyurun.
Şimdi biraz daha açılır diye aklıma geldi. Aslında insanın bu dünyada daimi kalmayı arzu etmesi sanki ana rahminde artık dünyaya gelmez zamanı gelen bir yavrunun hala ben burada kalmak istiyorum demesine de benziyor. Yani ana rahminde insanın kalması güzel. Allah'ın takdir ettiği müddet orada kalmak güzel. Ama Allah'ın emriyle ve iradesiyle ana rahmindeki bebeğin, yavrunun dünyaya gelmesi gerektiğinde, Allah'ın emriyle, Allah öyle takdir ettiğinde artık dünya güzel.
Yani çocuğa sorsak herhalde belki gelmek istemez ama aslında doğru olan, çocuğun da menfaatine olan, onun da istemesi gereken herhalde bu dünyaya gelmek.
Artık dünyaya gelmek güzel. Orada kalmak değil.
Bu sırdan mı Peygamberimiz Aleyhisselam ölüm anında serbest bırakılıyor galiba gidip gitmemekle, ama o gitmeyi tercih ediyor.
Evet.
Bir sırrı herhalde, bir hikmeti de bu gidilen alem çok daha güzel bir alem.
Muhakkak. Evet. Gidilen alem bu dünyayla kıyaslanmayacak kadar güzel, genişliği bu dünyayla kıyaslanmayacak kadar geniş bir alem. Yani geniş, nurani bir aleme gidiliyor ölümle. Fakat işte sır nerede? Sır şu: bir başka alemin varlığını kabul eden, bir başka aleme göre burada yaşayan, akıl baliğ olduktan sonra ahiretle ilgili mesuliyetlerini, vazifelerini hatırlayan, o mesuliyetlerine, vazifelerine dikkat eden için artık ölüm terhis tezkeresidir. Ölüm daha güzel bir aleme gitmenin bir vesilesidir. İnsan başka alemi düşünmezse, alem olarak, hayat olarak sadece dünyayı tanırsa, düşünelim, bu insan ölümden nasıl korkmayacak?
İnsanlar ve ölümü tüm dünyasını bitiren bir idam ve diğer tüm sevdiklerinden ayıran, tüm lezzetlerini bitiren bir şey olarak görürse nasıl lezzet alacak hayatta?
Evet. Nasıl ölümü sevecek? Yani ölümü Bediüzzaman'ın eserlerindeki ifadeyle dipsiz, karanlık bir kuyuya yuvarlanmak olarak gören bir insan, bir, ölümü nasıl sever? İki, ölümü dipsiz ve karanlık bir kuyuya atılmak olarak algılayan, öyle gören bir insan dünyadan nasıl lezzet alır? Bu ikisi de mühim. O halde akıllı insan, Allah'ın verdiği aklı doğru kullanan, Allah namına kullanan insan, vahyi dinleyen, Ölümü ve hayatı yaratan Allah'ın kelamı Kur'an-ı Kerim'e göre yaşamayı seçen bir insan, ölümü bu dünyadan daha güzel bir aleme geçmenin vesilesi gördüğü için ölümü gülerek karşılayacağı bir hal o mümine Allah ikram ediyor. Ölümü gülerek karşılayacak bir hayat yaşayan insan hayatından da lezzet alıyor. Yani bu dünya da onun için güzelleşiyor. Onun için biz,
Peki diyar diyar gezenler, ölüme çare arayanlar bir çare bulamamışlar.
hayır,
Bulunamayacağını Kur'an-ı Kerim söylüyor. Ölümün çaresi yok ama ölümü terhis tezkeresine çevirmenin çaresi var.
konumuz da bu.
Konumuz da bu. Ve bu da çok kolay değil herhalde. Çünkü mümin olmak da yetmiyor. İnsan mümin olduğu halde, hatta bazı ibadetlerini yerine getirdiği halde ölümden korkmaya devam ediyor. Ve ölüm ona çok güzel ve lezzetli görünmüyor. O yüzden biraz herhalde zorlu bir süreç. Yani imanın da ötesinde biraz daha ibadeti de gerektiren, belki daha fazlasını isteyen bir süreç mi?
Aslında çok güzel oldu. Allah razı olsun. Şimdi aslında dünkü konumuzla beraber düşünelim. Din kolaylıktır. Yani nefsimize zor görünüyor. Aslında kolaylık ve zorluk sanki iç içe.
Yani ölümü görmek için de mi?
Yani zor görünen şey her an kolay olabilir. İmanı seçmek zor mu? Yani ölümü bir idam olarak değil, bir terhis tezkiresi olarak görmenin sırrı imandır. Yani Allah'a, ahiret gününe inanmak, Allah'ın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la bildirdiği her şeyi kabul etmek, tasdik etmek ve Allah'a itaat etmektir. Allah'a itaat etmektir. Ölümü terhis tezkeresi görmenin yolu Allah'a itaattir. Çünkü imanı korumanın ve geliştirmenin, böylece asıl hayatın ahiret hayatı olduğunu fark etmenin yolu iman ve imanı korumak için de Allah'a itaattir. Zor mu? Dün konuştuk. Dinleyicilerimizle, izleyicilerimizle tazeledik. İman etmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek zor mu? Günahlardan sakınmak zor mu? Günahtan sakınamadı insan tövbe etmek, istiğfar etmek, Allah'ım affedicisin, affetmeyi seversin, beni affet demek zor mu?
Tüm onlar zor değil. Bir herhalde dinin en büyük kolaylığından bir tanesi de bugünkü konumuzla ilgili ölüm hakikatini bize hazırlıyor ve ölümü bizim için korkunç olmaktan çıkarıp bir terhis tezkeresi şekline dönüştürüyor.
Evet.
Bir mühim kolaylığı da dinimize sağladı bu herhalde.
Evet. Yani ölümden kaçan daha çok korkuyor ölümden. Bu dünyada daimi kalmanın yollarını aramak niyetiyle ölüme çare arayan hayatını zehirliyor.
Hiç olmayacak bir şeyi elde etmeye uğraşınca hayatının tadı kaçıyor. Çünkü acı gerçekler, yani dünyada daimi kalınamayacağı gerçeğe, dünyada daimi kalma sevdasına düşenlere hissettiriliyor. Fark ettiriliyor.
Peki bazen o ölüme çare aramaları onun ölümünü hızlandırıyor.
Ya
Daha da vücudu tahrip oluyor, hastalığı belki artıyor, belki seyahatte daha çok yıpranıyor.
daha çok yıpranıyor.
Ölümünü aslında yaklaştırmış oluyor belki.
Yani evet, Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Nerede? Cuma suresinde olabilir. Onu okuyalım. Cuma suresinde olabilir. Bu sabah okuduk.
Olmazsa aramızın vakti geldi, aramızı verelim. Siz aramızı araştırın.
Peki, ben de arada bakayım. Tamam.
Aramızdan sonra inşallah o ayeti de okuruz.
Yani ölümden kaçan aslında ölüme yaklaşıyor. Ölümden kaçan, yani kurtulmak, ölümden kurtulmak niyetiyle bir dolaşmalara, çabalara giren aslında hayatını acılaştırıyor. En iyisi ölümü kabul edip, ölümün hayat gibi bir hakikat, bir nimet olduğunu kabul edip, ölümü bir yeni ve güzel hayata geçişin vesilesine nasıl çevirebiliriz? İşte bunun için gezelim. Bunun için merak edelim. Bunu inşallah soralım. O zaman hayat da güzel, ölüm de güzel olur inşallah.
İnşallah. İnşallah fikri bazda konuştuk nasıl terhis tezkereden dönüşür ama bunu biraz daha uygulamalı günlük hayattan örneklerle, nasıl pratiklerle o gerçeği hissedebiliriz, ölüme daha güzel bakabiliriz, onu inşallah araştıralım.
İnşallah. İnşallah.
Değerli dostlarımız, kısa bir aramız var. Beraberliğimiz devam.